Sertleşme bozukluğu yaşayan hastalara yaş grubuna göre sınıflandırmakla beraber ilk başta söyleyeceğimiz şey zararlı olan alışkanlıklardan uzak durmaları. Birincisi sigara, aşırı alkol, bunlar dolaylı yoldan sertleşmeyi negatif etkilerler. 18 yaşındaki bir gencin sertleşme problemi varsa o kişiye öncelikli olarak söyleyeceğimiz fazla kilosu varsa kilosuna dikkat etmesi, sigara, alkol gibi kötü alışkanlıklardan uzak durması olacaktır. İleri yaş, işte 30 yaş üstü erkekler için söylüyoruz. Bu gençler için de geçerli tabii ki ama kilodan uzak durmak, sağlıklı beslenmek, günlük egzersizini yapmak, haftada en az 3 defa 30 dakikayı geçen egzersiz, daha fazla egzersiz yapmak daha faydalı olacaktır. Çünkü cinsel aktivite fiziksel kapasite gerektiren bir aktivitedir. Fizik kapasite ne kadar iyi ise cinsel aktivite ve penis sertliği de o kadar iyi olacaktır. Örneğin tarlada çalışan, sürekli sabahtan akşama kadar iş yapan veya işte bir vücudunu kullanan işlerde çalışan, sürekli vücudunu kullanan, kas hareketlerini yapan bir kişinin penis gücü ve sertleşme gücüyle masa başında hareketsiz, hiç hareket etmeyen, spor aktivitesi olmayan, günlük aktivitesi olmayan bir kişinin penis kuvvetinin aynı olmadığını net olarak bilmek gerekir. Aynı şekilde vücut oranlarını da aynı şekilde söyleyebiliriz. Zayıf bir kişiyle şişman bir kişi arasında da aynı şekilde fark olacağını net olarak bilmek gerekir. Yani sertleşmenin iyi olmasını istiyorsa bir hasta öncelikli olarak çok hareket etmeli, az yemek yemeli, kilosunu dengeli tutmalı, kötü alışkanlıklardan uzak durmalıdır. En önemli önerilebilecek öneriler bunlardır.